Koreli üretici Ssangyong, dördüncü nesil Korando modelini Cenevre Otomobil Fuarı'nda sergiledi. Türkiye'de de sevilen modelin yeni neslini incelemeye ne dersiniz? Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Markayı C S U V olarak isimlendirilen kompakt S U V segmentinde temsil eden yeni Korando, markanın iki bin on altı yılında sergilediği S I V iki konseptinden ilham alıyor. Yeni Korando'nun tasarımı ufak kardeşi Tivoli'den izler taşıyor. Daha köşeli bir yapıya kavuşan araç eskisine göre çok daha güçlü görünüyor. Bu etkiyi yaratansa hiç şüphesiz yeni ön panjur ve farlar. Yan bölümde Tivoli'den izler taşıyor. Özellikle kalın C sütunu bu benzerliğin doruğa ulaştığı kısım. Yeni Korando dört bin dört yüz elli iki milimetre uzunluğa ve bin sekiz yüz yetmiş milimetre genişliğe sahip olacak. Bu değerlerle eski Korando'ya göre ciddi anlamda büyüdüğünü görüyoruz. Arka kısımda L E D destekli stoplar öne çıkıyor. Standart farların içinde kullanılan C formlu üç aydınlatma grubu dikkat çekici. Aracın iç mekan tasarımı teknolojik öğelerden oluşturulmuş. Malzeme kalitesinde artış olduğu vurgulansa da bunu ancak aracı gerçekten incelediğimizde göreceğiz. Yeni Korando'da halk arasında hayalet gösterge olarak isimlendirilen dijital göstergelere geçilmiş. on nokta yirmi beş inçlik bu ekran navigasyon dahil pek çok bilgiyi sürücüye iletiyor.
Merkezi eğlence arayüzü ise dokuz inçlik dokunmatik ekrandan oluşuyor. Aracın aks aralığı iki bin altı yüz yetmiş beş milimetre olarak açıklanıyor. Bu, eski modele göre yirmi beş milimetre artış anlamına geliyor. İddiaya göre yeni Korando, arka sırada segmentinin en geniş iç mekanını sunacak. Aracın bagaj hacmi beş yüz elli iki litre olmuş. Bu hacim arka koltuklar yatırıldığında bin iki yüz kırk sekiz litreye yükseliyor. Korando'da bir nokta beş litrelik direkt enjeksiyonlu turbo benzinli bir motor ve bir nokta altı litrelik turbo dizel bir motor kullanılacak. Benzinli motor beş bin beş yüz devirde yüz altmış üç beygir güç, bin beş yüz devirden itibaren ise iki yüz seksen newton metre tork üretiyor. Dizel motorsa dört bin devirde yüz otuz altı beygir güç, bin beş yüz devirden itibaren ise üç yüz yirmi dört newton metre tork üretiyor. Otomatik bir nokta altı dizel seçenek iki tonluk çekme kapasitesine sahipken benzinli motor ve diğer şanzıman opsiyonlarında bu kapasite bir nokta beş tona geriliyor. dört çarpı iki seçeneklerde manuel şanzımanın yanında altı kademeli Aisin üretimi otomatik şanzıman opsiyonu bulunacak. Aisin firmasının Peugeot'un E altı E altı şanzımanının da üreticisi olduğunu hatırlatalım. Araçta ayrıca start-stop sistemi de olacak. Araçlarını Güney Kore'de üreten Ssangyong firmasının yüzde yetmiş beş hissesinin sahibi ise Hintli Mahindra firması. Yeni Korando, Güney Kore'de hemen satışa sunulacak. Avrupa pazarlarına gelişi ise iki bin on dokuz ortasını bulacak. Türkiye'de ise iki bin yirmi başında satılması çok olası.